90 dakikanın ilk düdüğü geldi ve mücadeleye ev sahibi Giresun Sanayi Spor başladı. Maçın heyecanında ben Selahattin Usta. İki takıma da başarılar diliyorum. Keyifli seyirler. Baktı arkadaşlarının dağılımına, şimdi yerden gönderdi. Topukla denedi ama geçmiyor top. Bahar Kol kendi ekseni etrafında döndü, pasını aktardı. Karla ön alan baskısı var Amed Sportif Faaliyetlerin. Şimdi o baskı Melisa'dan geldi. Melisa yerde, iki oyuncu. Gomez yerde. Melisa yerde. Gomez ve Rose. Ganalı oyuncu 1.80 boyunda Giresun Sanayi Spor'da. Şimdi uzun mesafeli Funda'ya doğru. Ayşen yakın, Funda bıraktı Neslihan. Girdi ceza sahasına. Neslihan kaleciyi geçemiyor. Nefis bir pas Melisa'ya. Melisa karşısında Melda. Melisa ceza sahasına, kafa ve gol. Amed Sportif Faaliyetler 1-0 öne geçiyor Gomez'le. Şimdi Eva. Eva kurtaramıyor, Sayiki araya girdi. Şimdi Melisa Melda'dan kurtardı, yerde faul. Felekamo. Şimdi sekti top. Şu şansı uzaklardan, harika bir gol. Süper bir gol. Durum 2-0 oluyor. Verdi pasını. Emenayo kaleye doğru. Kaleci çıktı. Faul. Pas verebileceği arkadaşını aradı. Çevre kontrolünü yaptı. Nevcan'la oynadı. Nevcan baktı arkadaşlarının dağılımına, savunmanın gerisine. Enfes bir pas daha. Ariana. Ariana girdi. Baktı yerden. Alma. Az farkla top dışarıda. Farkı 1'e indirebilirdi Giresun Sanayi Spor. Alma ile yararlanamıyor bu pozisyondan. Ariana müthiş bir orta gönderdi. Alma belki de bıraksa rüzgar topu ağlara gönderecek. Alma topu dışarıya gönderdi. Ve 90 dakikanın son düdüğü geliyor. Amed Sportif Faaliyetler zorlandığı maçta Giresun Sanayi Spor'u 2-0 mağlup ediyor ve puanını ligde 4'e çıkartıyor.